Rasûl-ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yeryüzünü şereflendirmesini daha derince duyabilme açısından Mevlid Kandili münasebetiyle camilerde ya da büyük salonlarda yapılan programlar hakkındaki düşüncelerinizi lütfeder misiniz? Kutlu doğumu hususiyle fert planında gerçek bir dirilişin başlangıcı olarak değerlendirmenin vesileleri nelerdir?
Kutlu doğum bu günümüzde telaffuz ettiğimiz bir tabir. Ama viladet değişik şekilleriyle Araplarda o ölçüde olup olmadığını bilmiyorum ama Devlet-i Aliye-i Osmaniye'nin vesayeti altında bulunan Raaya, hususiyle de bu Kuzey Afrika ülkeleri, Mağrip ülkeleri, buralarda biraz da o Turuk Aliye'nin tesiriyle, yani Şazellik gibi, Rufailik gibi, Bedevilik gibi tarikatlarla, Bağdat Hazreti Abdülkadir Geylani gibi, Asya Muhammed Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri gibi şendi, neşeliydi, gürül gürüldü. Buralarda diğerleriyle. Devlet-i Aliye'de o mevzuda saygı daha derindi. Devlet merasimleriyle çok defa ifade ediliyordu o. O viladet gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeniden dünyaya teşrif etmiş gibi algılanıyor, değerlendiriliyordu. Bid'atlara girilmiyordu. Burada istidradi bir şey arz edeyim. Yani bir yönüyle din adına yapacağınız şey, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı yapacağınız şey, Kur'an'la yapacağınız şey, bunlar aslı kitapta ve sünnette olup da fakat yapılış şekli, formatı sizin o güne göre, şartlara göre, konjonktüre göre belirlemenize bağlı şeyler. Bunlara bid'at demek doğru değil yani. Aslı dinde var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı onu sevme, onu sayma, onun viladetini çok şey sayma. Bu, bunlar Allah'ın emri. Bunlar Kur'an-ı Kerim'le irtibatlandırılabilir. Sünnet-i sahiye ile irtibatlandırılabilir. Mesela bir kalbi alakaysa Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor ki beni nefsinden fazla sevmedikçe iman etmiş olamaz. İkincisi ona insanlığın yeniden doğuşu diyoruz. Yani Efendimiz'e kadar insanlık vardı da fakat varlık onun döneminde okunduğu kadar, onun mesajı sayesinde okunduğu kadar okunamamıştı. İnsan hakikati ölçüde derinlemesine tahlil edilememişti.
Göklerin ve yerin sultanı makaslı sübhaniyesi ve makaslı şeriat onun döneminde vüzuha kavuştuğu kadar vüzuh ve inkişafa kavuşmamıştı. Dolayısıyla yani o güne kadar insanlık hiç bozulmadan, Ad olmadan, Semud olmadan, Kavmi Nuh olmadan, Sodom, Godum, Gomerra gailesine düşmeden böyle istikamet içinde Adem evladı olarak devam etseydi, Efendimiz döneminde sallallahu aleyhi ve sellem ulaştığı enginlik itibariyle yine öyle demek lazımdı. Yani yeniden belli bir enginlikle, çok farklı bir dirilişle Allah Celle Celaluhu yeniden kendisini ifade etti. Efendimiz de Allah kendini ifade ediyor. Ve denebilir ki hani nasıl bir şairimiz diyor, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Demek ki Hakikati Ahmediye hem getirdiği mesajla hem onu temsille zat-ı üluhiyeti, azameti zatiyesine uygun, mahiyeti nefsül emriyesine uygun ifade ettiğinden dolayı doğrudan doğruya ilahi maksat da ancak o suretle gerçekleşmiş oluyor. Bu açıdan da ahseni takvime mazhar olan insan, Efendimiz sayesinde gerçek vüzuha kavuşuyor. Kainat gerçek şekliyle inkişaf ediyor ve doğru okunuyor. Onunla o teşri emirler arasında gerçek bir mütabakat sağlanıyor, bir uyum, bir örtüşme sağlanıyor. O aynen onun sesi soluğu oldu, öbürü de onun tekvini keyfiyette ifadeleri oldu. Hakikati ortaya çıkıyor. Bu açıdan da ona insanlığın son viladeti denebilir. Biz bir istihale süreci içinden geçiyoruz. Yani kendimize yabancılaştırılmışız, kültürümüze yabancılaştırılmışız. Biz bizden uzaklaşmış, kendimiz olmadan uzaklaşmışız. Şimdi istihale geçiriyoruz. Bu yabancılaşma içinde herkes bir yönüyle bir vadiye sapmış. Herkes kendine göre bir üslup oluşturmuş, bir dil oluşturmuş, bir anlayış oluşturmuş, bir zevk usulü oluşturmuş. Şimdi birileri o türlü şeyden zevk alıyorlarsa, zevkleri adına onu diyorlarsa, hissiyatı ruhaniyeleri adına kendilerini öyle ifade ediyorlarsa, önemli mesele. Ve biri hakkında takdirlerini öyle ifade ediyorlarsa, birdenbire insanları hemen oradan alıp buraya koyma, bu fizik aleminde de öyle, insanlık aleminde de öyle. Öyle. Bir varlık o kadar böyle birkaç mutasyon değerindeki terakkiye tahammül edemez. Kalbi durur, ölür. Biz kendi halk musikimizi, kendi türkülerimizi, kendi klasik musikimizi tekkede doğmuştur. Bir merağı sesiyle, bir dede efendi sesiyle, soluğuyla, bir Hacı Arif Bey sesiyle, soluğuyla, bir ıtri sesiyle, soluğuyla ifade edebilseydik, çağa göre yeniden yorumlar ortaya koyabilseydik, Makamlara yeni makamlar katsaydık, çok değişik şekilde mürekkep makamlar ortaya koysaydık ve söylediğimiz sözler de herkesin anlayacağı şekilde olsaydı, eskilerin tekrarından ibaret olmasaydı, millet anlasaydı bunu, zannediyorum o dağınıklığa meydan verilmemiş olacaktı. E biz esas kendi alanımızda insan yet- doğurgan insan yetiştiremediğimizden, velut dimalar yetiştiremediğimizden, öyle dahiler yetiştiremediğimizden dolayı mesele ayağa düştü. Bu defa da onlar basit halk seviyesinde değişik formatlarla kendilerini ifade etmeye başladılar. Şimdi bunu birden değiştirmeye gücümüz yetmez yani. O insanlara kafanızı değiştirin, düşüncelerinizi değiştirin, zevk ikliminiz üzerine bir X çekin, ondan sonra yerinizi değiştirin, şuraya geçin falan diyemezsiniz. Herkes kendi diliyle onu ifade etsin. Bunda ben şahsen bir mahsur görmüyorum. Hatta bir yönüyle belki iyi bir zamanda bile biz biz olarak yeniden kendi musikimizi, kendi sesimizi, kendi soluğumuzu böyle o mevzudaki sesimizi, soluğumuzu akord ederek bulsak bile bazı kimseler o şekilde, o üslupla eğer Efendimiz'e saygılarını ifade ediyorlarsa bizim de onlara karşı saygı duymamız lazım. Düşünce seviyesi, idrak ufku, ihsasları itibariyle bir yerde kalmış, o yerde kendine göre bazı şeyler geliştirmiş. O insanları normal görmek, onların da kendilerini o zeminde ifade etmelerine fırsat vermek lazım. Küstürmemek, darıltmamak lazım. Fazla buluyorum. Bir, ikincisi bizim yaptığımız şeyler temelde ibadet değil, bid'at değildir dedim de ben. Yani Efendimiz'e saygı, Efendimiz'e saygı ifade ediliyor. Asıl dinin içine sokulan şeyler asıl olarak ve zilli olarak dinle irtibatı olmayan şeylerdir. Yani bid'atlar onlardır. Muhtes diyor ona. Yani sonradan icat edilmiş şeylerdir diyor. Yani bunlar bizim ona karşı saygımızı ifade meselemiz. Efendimiz'e karşı saygımızı ifade etme meselemiz. Bir miracı Vehhabiler yapmıyorlar. Biz kutluyoruz. Ama işte o miracın manasına uygun bir şeyler yapıyoruz o gün. Bir regaibi başkaları yapmıyor, biz yapıyoruz. O geceyi boş geçirmeyelim diyoruz. Ve nitekim hocalarımız diyorlar, çok namaz kılın, istiğfar edin. E bunlar zaten temelde dinde olan şeylerdir. Bir yerde siyer felsefesine vakıf insanlar, insanlık tarihi bir yönüyle, tarihi beşeriye diyelim, diyelim ona. O meselenin felsefesine vakıf olan insanlar, Efendimizle Allah insanlığa sallallahu aleyhi ve sellem ne vaat ettiğini ortaya koyacak konuşmalar olmalı. Yani bir yönüyle olmalı.
O tamamen işin fikir yanı olacak, felsefi yanı olacak. Hakikaten akıllarda, muhakemelerde, mantıklarda hiçbir şüphe kalmayacak. Tabiri diğerle akıl, mantık, muhakeme doyacak o mevzuda. Diğer bizim hamasi gibi görülen şeylerle de hislere bir şeyler verecek, hislere sesleneceğiz o mevzuda. O da lazım, o da lazım yani. Hem insan hisleriyle doyurulmalı, işba edilmeli, hem de aklı, mantığı, muhakemesiyle işba edilmeli. Fakat bu mevzuda elemana ihtiyaç var yani. Kullanacak enstrümana ihtiyaç var. Yani o eleman, diyelim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı seniyesi, viladeti, getirdiği şeyler, mesajı, bir kere onu çok iyi bilmek lazım. Bir ikincisi, Efendimiz'e gönlünü vermesi lazım. Yani ona karşı çok samimi olması lazım. Onun uğrunda ölse yani onu ağzına aldığı zaman size bahsetmiştim ben. Kendi kendim hükmettiğim şu oldu yani. Ben diyordum ki muvaceheye gittiğim zaman kalbim durur. Ve hayatımda üzüldüğüm şeylerden bir tanesi odur. Sen boş bir adammışsın yani. Ölmeden orada o seylanlı gibi. Şimdi Efendimizin namı celili geçince tabiatımızda mutlaka bir heyecan olmalı, bir ihtizaz olmalı bizim. Şimdi bu yoksa böyle kuru laflarla anlatılıyorsa insanlığın iftihar tablosu, doğru boş geçer. Camide de boş geçiyor orada. Sadece namı celili Muhammed'i geçince sallallahu aleyhi ve sellem bir el göğüse götürme koyma meselesi, bu türlü şeyler, şekiller, suretler, bunlar çok fazla bir şey ifade etmiyor. Kaç insan orada yüreği duruyor da bayılıyor hemen. Can kurtaran çağırıyorlar, ambulans çağırıyorlar falan, heyecandan burada kalbinin ritmi bozuldu. Bunu hastaneye kaldıralım diyorlar. Efendimiz'e karşı heyecan duyan insan yok. Çünkü konuşanda da heyecan yok. Bağırıyor sadece. Avazı çıktığı kadar bu dellallık yapıyor, bağırıyor. Camilerde de o mesele sönmüş. Yani yeniden bir ümmeti Muhammed oluşmasına ihtiyaç var. Efendimiz'e gönül vermiş insanların oluşmasına ihtiyaç var. Hep onun hayaliyle oturup kalkacak insana ihtiyaç var. Namı celili duyduğu zaman, Eşhedü enne Muhammedun Resulullah hakikatini duyduğu zaman gözleri dolacak insanlara ihtiyaç var. O nesli yetiştireceğimiz ana kadar bu canlı cenazeler camide de, başka yerde de, başka yerde de hep karşımıza çıkacak. Ve bir yönüyle belki yarım yamalak bizim de bir heyecanımız varsa onu da alıp götürecektir. Yani bir taraftan işin mantıki ve akli yönünü çok iyi bilen insanlar akla ve mantıka hitap ederken diğer taraftan da gönlünü ona kurban etmiş.
Aklını Hazreti Muhammed'e kurban et diyor Mevlana Celaleddin Rumi. Men bende Kur'anem eğer candarem men hakirehi Muhammed'i muhtarem. Onun gibi ayaklarının altında tozum, toprağım diyeceksin. Namı Celil anıldığı zaman toz toprak olmak için başını yerlere süreceksin. Samimi. İnfialler halinde bunu ifade edeceksin. Artık insiyaklar halinde ifade edilecek bunlar. Tabiatına mal olacak. E şimdi konuşan öyle, e bizler de böyleyiz yani. Herkes de, yani bu imansızlık demek değildir. Cansızlık demektir o. Çağın başındaki insan da mezarı müteharrik bedbahtlar diyor. Mezar sizi bekliyor. Gelen neslin önünde durmayın, çekilin. Ta yeryüzünde işte kainat üzerinde hakaik-i Kur'aniyeyi temevvüş saz edecek olan nesli cedid gelsin. Her şeyi terü taze duyacak insanlar gelsin diyor. Demek o insanlar geleceği ana kadar, o aşkı heyecan insanları, insanlar bizi görmeye mahkum, bizi dinlemeye mahkum, bizim ortaya koyduğumuz şeylerle teselli olmaya mahkum. Daha iyisini bulamaz. Çünkü iyi insan değiliz biz. O bakımdan yani o meselede falanı sorgulama filanı sorgulama meselesi öyle birdenbire halledilecek bir mesele değil. Onu böyle ölmeye yüz tuttuğu dönemlerde ben o tekkelerde, zaviyelerde gördüm. Yani o halkanın içinde, mütedahil halkalar içinde bayılan, kendinden geçen çok olurdu. Namı Celli Muhammed anılınca, o zat da anılınca böyle, onunla alakalı bir şey söylenince kendinden geçerdi herkes. Ölüm dönemiydi yani. Can çekişme dönemiydi. Üzerlerine geliyor ve bitirmeye çalışıyordu. Bu dönemde bile yataktaki durumu hakikaten çevrede bir heyecan uyarıyordu. E sonra şimdi biz işte mezarı müteharrikleriz. Yese düşmemek lazım. E dünden bugüne istialelerle oldukça ciddi bir mesafe alındı. Ben dilerim önümüzdeki boşluklar da kapatılarak bu hakikatiyle duyurulur. Öyle hamasi destanlar olmaz ve diğer taraftan da böyle kuru işte mantık muhakeme olmaz. Mantık muhakeme aynı zamanda hisle, heyecanla, kalbi ve ruhi hayatla bütünleşerek o dine ait hakikatları, onun önemli rükünlerinden bir tanesi olan Hakikat Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ifade etme imkanı doğar. Fakat ben şahsen bu şeyleri takdirle yad ediyorum.
İnşallah daha güzel şeylerle. Mesela siyerden çok önemli parçalar güzel orada ifade edilebilse. Bu doğrudan doğruya böyle görüntüyle falan değil de, yani bir drama şeklinde değil, yazıyla da ifade edilebilir. Ama yürekli bir insanın okuması onu orada. Efendimizin hayatı seniyesiyle. Mesela çocukluğuyla, viladetiyle alakalı. Mesela Amine validemizin duyduğu şeylerle alakalı. Mesela o yaşta başını yere koyup ümmeti ümmeti demesiyle alakalı şeyler. Bunlar böyle kalbi mantığının muhakemesinin önünde birisi tarafından söylenmeli. Ondan sonra icabında o viladet bahsi okunmalı. Mesela miracı ile alakalı onun sıkıntıları böyle. Bağ sıkmaca canının gırtlağa geldiği dönemde sıkışmış, esbab bilkülliye sukut etmiş. Yani Yunus bin Metta gibi sebepler bütün bütün düşünce nuru tevhid içinde sırrı ahadiyet şuur ediyor. Hakkında Cenab-ı Hak Miraç diyor ona. O Biseti Seniye'nin Allah alem sekizinci senesi göklerle şereflendiriyor. Orada sana öyle ama bak burada peygamberler teşrif açıyor. Mesela bunlar anlatılmalı. Yani Seyyidina Hazreti Mesih ona ne dedi? Hazreti Musa nasıl böyle baktı, arkadan baktı durdu. Hazreti İbrahim nasıl takdirle karşıladı? Hazreti Adem ne dedi? Ümmetine neler vaat edildi? Bunlar edebi bir üslupla bence orada dinlendirilmeli. O mevlütte nazmen icmal edilen şeyler. Ondan sonra da o parçalar okunmalı. Zannediyorum yani tatlı, letafetli unutamayacağımız, ben şahsen bazen öyle çok ciddi haz deryasına daldım. Bir gecenin hatırasını belki bir hafta ruhumda yaşadım. Böyle değişik kareler halinde her aklıma geldiğinde de yeniden bir kere daha ürperdim. Yeniden bir kere daha kendimi o güzel yerde, o güzel zeminde hissettim. Sus, Medine'nin köpeğine bile ben kurban olayım diyecek kadar oranın tozu toprağını, toprağını Kuddusi edasıyla o Medine izi tozu bu Kuddusi yüzüne tutiyadır diyecek kadar o mevzuda gönlünü ona bağlamış dil beste insanların okumaları, onların ortaya koyacağı görüntüler, onların ifade tarzları, üslupları, ondan sonra diğer fasla geçme mevzu, Mehmet Akif'ten güzel bir şey, Üstad Necip Fazıl'dan makamı cennet olsun güzel bir şey, Itri'den güzel bir şey.
Şeyh Galip'ten güzel bir şey. Yani bunlar böyle bestelenir, orada okurlarsa varsın kendi üsluplarıyla desinler yani. İsterse bir Sultan-ı Resul Şahi Mümeccessin efendim. Bu kim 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 bir beyin oğlu Mustafa Bey o üslupla okusun onu yani. Efendim Sultan-ı Resul Şahi Mümeccessin efendim. Biçarelere devleti sermezsin efendim. Divan-ı ilahi de seramezsin efendim. Menşurul amrükle müeyyetsin efendim. Sen Ahmed-i Mahmud Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultan müebbetsin efendim. Bence onlara da bunu dedirtme imkanı vermek lazım. Onlar da ağızlarını temizlesinler. Onlar da kalplerindeki heyecana manevi, metafizik derinliği olan bir şey katsınlar. Onlar da ufuklarını dünyanın ötesine çevirsinler bu sözlerle. Yani orada hepimize çok şey düşüyor. Bence tenkit edeceğimize o meseleyi daha farklı formata nasıl sokarız, daha nasıl ifade ederiz? O mevzuda fikir verici, eksiği giderici, gediği giderici, yaraları tamir edici, kırıkları sarıcı, çatlakları sarıcı bir üslupla meseleye yaklaşalım. Yapılan şeyin aleyhinde olmayalım. Herkesin aklı erdiğince bir şeyler yapıyor ona karşı. İmkan varsa böyle nameleri suzişi sözleriyle yüreklere girecek bir insan bulmalı. İlle de manzum şeyler, makamla bir şey okuma. O da şart değil. Onu da okutabiliriz. Yani samimi insanlara onu da okutabiliriz. Kur'an-ı Kerim'den doğrudan doğruya Efendimizle alakalı ayetleri güzel okuyan bir tanesi okuyabilir yani. Birinin heyecanı diğerlerine de akseder. Onunla alakalı naatlar, Arapçada, Türkçe'de, Farsça'da yazılmış naatlar okunarak, münacatlar okunarak. Asıl mesele yani yeniden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, madem o insanlığın yeniden bir viladeti, onunla insanlık yeniden bir viladet duyuyor. Biz de onu yeniden bir kere daha o viladeti gününde bir kere daha içimizde duyalım derinlemesine. Hepimiz bir kere daha muhakkaten dahi olsa bir Ebu Bekir olalım, bir Ömer olalım, bir Osman olalım, bir Ali olalım. Emret ya Resulallah, belki kamada kadar demesini bilelim. Öl de ölelim. O ruh haletini elde etme. Bu çok önemlidir. Allah nezdinde bunları tartacak kantar yoktur. Bunlar öbür aleme intikal ettiğinde sizin hasenat hanenize öyle sevaplar şeklinde yazılır ki Hazreti Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa'ya karşı duyulan heyecan.
Bu açıdan esas işlerimizde o heyecanı meydana getirme, onun hakkında terü taze duygularla yeniden bir kere daha dirilme, Efendimizle bir kere daha dirilme, viladetle bir kere daha dirilme. İnsanlık onun viladetiyle dirilmişse bizim de ondan hissemiz olması lazım. Dirilmemiz lazım. Onun her sene viladet gününde bir kere dirilmemiz lazım. Selat selam okuruz bolca. Selat selam makbul bir duadır. Ve bu arada kendi kusur ve seyyiatımızı nazarı itibara alarak onları da selat-ı selamlar arasına istiğfar şeklinde Allah'tan yarılganma dileği, günahların setredilmesi dileği şeklinde sıkıştırarak ifade etmeye çalışırız. Efendimiz'e selat selam okuruz bolca. Araya da kendimizi sıkıştırırız. O iki makbul dua arasında isteklerimiz kabul görür. İlle belli bir şekle bağlı kalmak, belli bir surete bağlı kalmak gibi bir şey yok. Yani bu sene de şöyle yapalım, bu sene de şöyle yapalım. Umumi toplantılar halinde icra ettiğimiz viladet günü aktivitelerinde böyle farklılığa gitme bir esas olması lazım geldiği gibi kendi hayatımızda da farklılık takip ederek her sene bu işi bir kere daha bir farklı yaşama mazhariyetine erebiliriz. Başkaları öyle bir heyecanla işin içine girince o gece Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem rüyalarını şereflendiriyor onların, geliyor o. O belki hani herkes öyle gelmeyebilir ama nerede anılırsa nuraniyeti itibariyle mutlaka o meclise akseder. Bir yerde ondan bahsediliyorsa o oraya nuraniyeti sırrıyla, o perisprisiyle, dublesiyle veya vücudu cavidanisiyle akseder orada. Kim ne diyor, ne duyuyor, ne hissediyor, onları sizinle beraber dinler. Bu açıdan da anıldığı yerde onu var hissetmek lazım. Namı celilinden bahsedildiği yerde var olduğunu düşünmek lazım. Hele öyle heyecan tufanı, ağlama tufanı, gönüller çatlarcasına ona yönelme tufanı yaşandığı bir yerde olmaması düşünülemez. Allah'ın izniyle, inayetiyle o mahbubu ilahidir, o Habibullah'tır, o Muhibbullah'tır. Üstad Necip Fazıl o ki o yüzden varız derdi. Alvar İmamı da sana canan gönül hayran nedendir? Cemalin gün gibi rahşan nedendir? Güneş gibi. Kaşındır Kabe Kavseyni evedna. Yüzündür Sure-i Rahman nedendir? Başka bir yerde seni vasfedecek vessaf, cemalin nuri saf, melekutta olan esnaf, cemalen hayran değil midir?